Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile beraberiz. Bize bu ürünü tedarik eden Telefon Aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ürünlerle buluşturduğu için arkadaşlar. Ürünümüz Xiaomi markasına ait Mi iki in bir U S B kablo, combo kablo arkadaşlar. Type-C ve micro çıkışlı ve Type-C kablo, çıkışlı kablo arkadaşlar. Ürün gayet şık, küçük bir kutuda geliyor. Ee, global versiyon. Şurada bir Mi logomuz var. Burada iki in bir, şöyle gösterelim. iki in bir micro U S B kablo yüz santim uzunluğunda micro U S B to Type-C arkadaşlar. Şuradaki özelliklerde sertifikasyon bilgilerinde iki in bir kablo Mi, desteklediği portlar micro ve Type-C. Ürün gayet şık bir kutu içerisinde geliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle kutuyu açalım ve ürün incelemesini hep beraber yapalım. Şurada bir mikro çıkışımız var. Şurada da şapka şeklinde Type-C'ye dönüşüyor. Aynı zamanda bir U S B A portumuz. Şimdi bu ürünün şarj testini hep beraber yapalım. Elimizde Xiaomi markasının on sekiz watt Quick Charge üç sıfır destekli bir şarj aleti var arkadaşlar. Şimdi bu ürüne şöyle takalım ve telefonumuzda önce Type-C portuyla hızlı şarj yazacak mı arkadaşlar? Hep birlikte inceleyelim. Evet, telefonumuz şarj olmaya başladı. Evet, hızlı şarj yazdı. Yani Quick Charge üç sıfır desteği mevcut kabloda arkadaşlar. iki in bir Xiaomi markasına ait combo kablonun incelemesine devam ediyoruz. Şu anda yine Xiaomi markasına ait bir başka telefonla şöyle mikro girişle şarja deneyelim.
Evet, ekranda yazdığı üzere görüyorsunuz, hızlı şarj ediliyor arkadaşlar. Yani kablo hızlı şarj ediyor telefonumuzu. Mikro'da da hızlı şarj desteği mevcut, mevcut. Type-C'de de. Aynı zamanda hızlı veri aktarımı da yapabiliyor arkadaşlar. Xiaomi markasının bir metre uzunluğuna sahip. Her üründe olduğu gibi kutusu da kalite, ürünün kendisi de kalite arkadaşlar. Gayet şık, güzel bir ürün. Bu ürünü en uygun fiyatta telefon aksesuarı nokta com nokta tr'den temin edebilirsiniz. Video altına bu ürünle alakalı linki koyacağım. Gayet şık bir kutuda geliyor. Kablo yapısı harika. iki in bir ürüne ihtiyacınız varsa araç çakmaklığında özellikle çok güzel kaliteli kullanabileceğiniz bir ürün. Ee, çok güzel kaliteli bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet, Xiaomi'nin combo kablosu iki in bir combo kablosunun kutu açılışı ve incelemesini yaptık. Bize bu ürünü tedarik eden telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ürünlerle buluşturduğu için. Üç amper Quick Charge üç sıfır desteği var. Yine yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.